Merhaba arkadaşlar, Fenomen'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayı örnek çalışma sorularıyla karşınızdayım. Birinci sorumuza, dersimize başlayalım. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili çıkarımlarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinliğin üzerine çizdim. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verileri de grafikteki gibi çiziyor. Şimdi arkadaşlar bir. L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer demiş. Ekvatora güneş ışınlarının dik açıyla düştüğü sadece iki tarih vardır. Biri yirmi bir Mart, diğeri ise arkadaşlar yirmi üç Eylül. Yani ekinokslar, gece gündüz eşitliği. Neden buralarda dik açıyla düşüyordu? Çünkü arkadaşlar eksen eğikliği etkisi ortadan kalkıyordu ve güneş ışınları buraya dik açıyla düşüyordu. Bakalım L acaba ekinoks mu? Bunu da grafikten çıkaracağız. Diyelim ki burası yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de ya da yirmi bir Aralık, fark eder mi? Bence etmez. yirmi bir Haziran en uzun gündüz yaşanıyor. yirmi bir Aralık'ta ise en uzun gece yaşanıyor. Haziran'dan başlayalım. Haziran'da gündüz süresi en uzunken gitgide gündüz süresi azalıyor. Ne zamana kadar arkadaşlar? yirmi üç Eylül'e kadar. yirmi üç Eylül'de ne yapar? on iki saat gece, on iki saat gündüz olursa aradaki dakika farkı sıfıra düşer. Bakın grafikte zaten sıfıra düşmüş. Dolayısıyla burası ekinoks olacaktır. Ekinoks olursa ekvatora dik açıyla da ışın düşecektir. Bir doğrudur. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Şimdi biz dedik ki bunu kuzey yarımküreye göre yaptık. Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran en uzun gündüz ise güney yarımkürede ise arkadaşlar en uzun nedir? Gecedir. Gece süresi kısalır, gündüzler uzar. Gündüz süreleri kısalmaya başlar. Bakın tersi çıktı ortaya. Kesinlik var mı? Yok. yirmi bir Aralık olsaydı evet olurdu ama yanlış. Peki devam edelim. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanıyor. Şimdi yirmi bir Haziran dersek yirmi üç Eylül'e geliyor. Sonbahar mevsimi destekliyor. Ama yirmi bir Aralık dersem bu tarihten itibaren geceler kısalmaya, gündüzler uzayacak. Ta ki nereye kadar? yirmi bir Mart'a kadar, ekinoksuna kadar. Bu durumda da yanlış olur arkadaşlar. Bahar başlangıcı olur. Bu yönüyle yanlış olur. Cevabımız A seçeneği olur. Hemen ikinci sorumuza başlayalım. Evet, ikinci soru. Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır? Yeryüzündeki su kaynaklarının buharlaşarak oluşturduğu yağış şekillerinden bahsetmiş ve örnek olarak da demiş ki mesela çiğ ve yağmur sıfır derecenin üstünde olur diyor. Peki bakalım. Arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açılarına bakılarak ve eksen eğikliğine bakılarak güney yarımkürede, bakın güney yarımkürede L var. L neyi yaşar arkadaşlar? Yaz. Kuzey yarımküresi arkadaşlar neyi yaşar? Kış yaşar. Ve orada da kim varmış? K varmış. Dolayısıyla kış aylarında ben daha çok kar veya kırağı gibi oluşumlar. Yaz aylarında ise arkadaşlar çiğ ve işte yağış, yağmur gibi şeyleri beklerim. Doğru mu? Doğru. Beklenen bu. O zaman K'da e, Bakalım yağmur çiğ demiş. Çiğ kırağı demiş. Bakın yaz mevsiminde kar bir kere olmaz. Kırağı olmaz. Yağmur olur. Evet. Çiğ olur. Evet. Peki yağmur olabilir ama daha ihtimali olan nedir arkadaşlar? Tabii ki kış ayında kar beklenmesidir. Cevabımız D olacaktır. Kolay bir soru oldu. Geldik üçüncü soruya. Uzun bir soruya benziyor. Evet, uzun bir soru. Peki önce soruyu okuyalım. Araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Peki ne araştırıyorlar acaba? Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları, yılanlara beslenen yırtıcıları uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarına çok zehirli olduklarını için nadiren saldırırlar. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarının dış görünüşünü taklit eder. Taklitçi. Bunlar doğada hep vardır arkadaşlar. Sincaplar kuyruğunu kaldırır, taklit eder. Kobra yılanlarına karşı bu şekilde daha böyle kaba olduğunu gösterir. Oysa ki öyle bir yapılar da yok. Devam edelim. Araştırmacılar kırmızı kral yılanın taklit yeteneğini sağladığı avantajları incelemeye karar vermişlerdir. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi yılanı bırakmışlardır. dört hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre aşağıdaki grafiği oluşturmuştur. Bakın burada bir doğal seçilim yapıyor aslında çocuklar. Hani şey vardı, sanayi devrimi öncesi ve sonrasındaki güve kelebeklerin durumuna bakılıyordu. Fakat burada uyarıcı bir durum var. Neden? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Neden? Çünkü doğu mercan yılanları zehirli ya. Bunlar, bunlara yine saldıracak hayvanlar. İşte, işte porsuk saldırır, işte ayı saldırır, çakal saldırır, kartal saldırır ama zehir etkisinden dolayı ne yapar? Bırakır. Ama yine de saldırır arkadaşlar. Çünkü besle, hayatta kalmak için bu riske girecektir. Fakat sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diyoruz ya. Buradaki zehirsiz olanlar da bunu taklit ettikleri için bunların yanında korunaklı kalırlar. Şimdi soruyu çözdük aslında. Peki. İş grafikte bitecek. Kırmızı kral yılanların taklit etme özelliği doğu mercan yılanların olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur. Bunu grafikten çıkarabilirim. Şimdi doğu mercan yılanların olduğu olmayan bölge. Kim varmış? Kırmızı yılanlara saldırı oranlarına bakıyoruz. yüzde seksen üç. Şimdi bakın bu yüzde ifadesi tam bir sayı vermez bize. Yani yüz defa saldırı olmuş. O zaman seksen tanesi kime? Kırmızı yılanlara gitmiş. O, o zaman söylerdim. Bak sayı olarak verebilirim. Ama yüzde seksen üç belki on defa saldırı oldu. O zaman burada bir çelişki var. Devam ediyoruz. Tüm bölgelere etkili olmuş mu? İkinci bölgeye geldik. Olmadı. Şey, doğu mercan yılanı olan bölgedeyse arkadaşlar etkisinin olmadığını gördüm. Dolayısıyla bunu eledim. B'ye geldim. Ortama uyum sağlayabilen kırmızı yılanları Ee, evet, kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgede daha az saldırıya uğramıştır. Şimdi daha az demek için sayısal bir veri vermesi lazım. Hocam yüzde vermiş ya, yüzde tam sayısal veri vermez. Örnek veriyorum. Burada on defa saldırı olsun. on defa burası da seksene yirmi olsun. Yüzde, işte onun yüzde sekseni ne yapar? sekiz saldırı yapar. Şöyle sekiz diyelim. Yazamadık. Düzelteyim. sekiz tane. O zaman bu iki tane saldırı. Diyelim burada da yüz tane saldırı olsun. yüz tane saldırın yüzde sekseni olsun. seksen tanesi buraya. Bakın on tanesi buraya geldi. Pardon, yirmi tanesi. E şimdi bakın arkadaşlar. Doğu mercan yılanı olan bölgede yirmi tane kırmızı yılana saldırı var. E bu yönüyle olmadığı bölgeden daha fazla oldu. Yani bakın sayısal bir veri vermiş ama yüzdelik vermiş. Bu yüzdelik neye bağlı? Değişkenlere bağlı olarak değişebilir. Dolayısıyla daha az saldırıya uğramış ihtimali, hani burada yüzdeliğe göre doğru gözükse bile sayısal niceliğe göre arkadaşlar yanlışlık olur. Dolayısıyla bunu eledim. Doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgedeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. Ne demiştim ben size? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Doğal seçilim. Doğru arkadaşlar. Kırmızı kral yılanların doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı bölgede bu yılanların taklit etmesi bir modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Bu bir modifikasyon örneği değildir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olur. Geldik dördüncü soruya. Soru benden öncelikle ne istiyor? Uzun soruların bakın arkadaşlar böyle hemen soru içerisinde çözmeye çalışmayın. Güzel güzel sırayla gidin. Bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte en iyi açıklanmıştır? Mekanizmaya bakalım. O zaman bizde bir, bir şey öğretmiyor. Buna göre D N A'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır diyor. Tamam, güzel. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Şimdi bakıyorum ultraviyole ışınları etki ediyor. Adeninle timinler birbirine bağlanması gerekirken bu ultraviyolerden dolayı bakın dikkat ederseniz timinle ve timin birbirine bağlanmış. Burada bir bozulma var. Peki sonra ne yapıyorlar? Bakın burası bir kesilmiş bir mekanizmayla. Sonra timinler birbirinden ayrılmış. Gördüğünüz gibi adeninlere bağlanması sağlanmış. O zaman benim bu söylediklerimi seçeneklerde arayacağız. Dış etkenler D N A'nın yapısında. Bakın bir kere ultraviyole ışınları etki etmişti. Bu ismi de direkt söyleyebilirim. Devam edelim. Modifikasyona giderilmiş olur diyor. Bu ifade yanlış olur. Bazı nükleotitler birbirine hatalı şekilde bağlandığında D N A'da mutasyona meydana gelir. Mutasyona neden olan baz çifti D N A'dan uzaklaştırılarak yerine yeni doğru getirilir. Hayır, bakın arkadaşlar burada yeni bir şey getirilmiyor. Bunlar arasındaki bağ kırılıyor. Tekrardan adeninlerin timinlerle bağlanması sağlanmış. Dolayısıyla bu da yanlış olur.
Ultraviyole ışınları bazların birbirine yanlış bağlamasına neden olabilir ki bakın timinler birbirine bağlamıştı. Evet. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitin uygun bir şekilde buraya bağlamasını sağlamıştır. Doğru. Ultraviyole ışınları gibi bazı dış etmenler nükleotitlerin yanlış eşleşmesine, bakın burada yanlış eşleşme yok. Eşleşme doğru fakat buradaki bağlama şekilleri yanlıştı. Sorunun gelişi zaten hatalı için eledim. Cevabımız C seçeneği olacak. Hemen beşinci soruya gelelim. Evet, tilkiler üzerine yapılan bir araştırma var. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılır? Yukarıyı da okuyalım. Tilkiler üzerine araştırma yapan bir grup araştırmacı üç tilkiyle takip cihazı takıyor. Tilkileri belirli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyormuş. Peki. Özdeş zemindeki bu izleri kontrol eden üç üç sonuca ulaşıyor. Her üç tilkinin de ayak izleri alanları eşittir. Şimdi burada alan dediğine göre basınç soruyor. Yani P eşittir G bölü S, katı basıncı. Yüzey alanları eşit olduğuna göre buradaki tilkilerin ağırlıkları basıncı etkileyen faktör olacaktır. Bağımsız değişken. Peki K tilkisinin ayak iz derinliği. Şimdi K tilkisinde de ayakları aynı sayıda. L tilkisine de bakıyorum aynı. Sadece M tilkisinde ayak sayısı az. Buna demek ki burada da kullanacağız. K'nın ayak iz derinliği L'nin ayak izlerinden fazla olmasının sebebi ne olabilir? Ağırlık olabilir. Demek ki K tilkisi L tilkisinden daha ağır. Bunu söyleyebilirim. Yani kuvveti daha fazla. Sağ ayağı incinmiş. Evet, farklılık sebebi incinmemiş demek ki. M tilkisinin bu ayağının iz derinliğinin sol ayağının izinden azdır diyor. Neden? Benim diyelim ki sağ ayağım aksıyorsa bütün ağırlığım sol ayağıma biner. Bu da ağırlığımın çoğunluğunu sol ayağıma binmesinden dolayı basıncı arttırmaya neden olur. Doğal bir sebeptir. Peki tüm tilkilerin zemine yaptığı kuvvetler aynı değil bir kere. Ne demiştik? Bakın burada ikinci şeyden arkadaşlar A'yı eleyebilirsiniz sadece. Bakın iz derinliği yani basıncı fazladır. Bunu eledik. M tilkisinin ayak iz sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç daha azdır. Yani ayak sayısı azalırsa aslında basınç sayısı artması gerekir. Çünkü yüzey alanı azalır bu yönüyle. Bu da yanlış olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün tilkilerin ayak iz alanları eşit olduğundan zemine yaptıkları basınçlar eşittir. Ağırlıkları bir kere farklı olduğu için ikinci yargı bunu da eledi arkadaşlar. K tilkisinin kütlesi L tilkisinin kütlesinden daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç daha fazladır. Zaten ikinciden çıkardığımız sonuç buydu. Cevabımız D olacak. Altıncı sorudayız. Buna göre kap tabanı etki eden sıvı basınçlarıyla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Bir öğrenci eşit bölmelere ayrılmış K, L, M ve N kaplarında sadece K kabını bir sıvıyla ağzına kadar doldurmuştur arkadaşlar. Şimdi ne çözüyoruz? Sıvı basıncı P eşittir H çarpı D. Soruda baktığım zaman sıvının herhangi bir yoğunluk değişikliği olmadığı için yoğunluğu eledim. Geriye kalan derinlik sıvı basıncını bana çözdürecektir. Buna göre K kabındaki sıvının bir miktarı N kabına döküldükten sonra K ve N kaplarındaki sıvı basınçları eşit oluyormuş. Ne kadar dökersem eşit olur? Şimdi arkadaşlar diyelim ki şuradan üç hacim verdim. Bunun da üçü dolacak mı? Dolacak. Verdiklerim neye verdik? N.
N, N. Şimdi bunun derinliği üç olursa H eşittir P dediğim için üç H eşittir üç P olur. Bunun da derinliği üç H kaldıysa burada üç P diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki geldik birinci adıma. K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M'ye dökeceğiz bu sefer de birinci adımda. M ve N kaplarının sıvı basınçları eşit oluyor. Basıncı belirleyen H kaldığına göre buranın tamamı dolması lazım. Yani şunların dört haciminde dolması lazım. M'ye dört hacim sıvı verelim o zaman. Verdik. Evet, tamam. Bunu da yaptı. Sonra ikinci adıma geldik. M kabındaki sıvının tamamı L kabına dökülmüş. Şimdi dört hacimi ben buraya dökersem ne olur arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Burası tamamı dolar. Peki derinlik ne oldu? iki olduğuna göre bunun basıncı iki P olur. Şimdi bu ilk iki adımın A seçeneğinde yorumlamış. Birinci adımdan sonra K kabındaki sıvı basıncı, birinci adımdan sonra ne yaptık birinci adımda? M kabına döküldükten sonra M ve N eşit oluyormuş. Şimdi M'ye de verdik ya. Şuranın bakın bir derinlik bir de bir miktar daha derinlik kalacak. Yani bir, bir buçuk Pascal diyelim ki. bir virgül beş Pascal diyelim. Sıvı basıncı ikinci adımdan sonra ikinci adımda ne yapıyormuş arkadaşlar? M kabındaki sıvının tamamı L kabına dökülüyormuş. M'yi de L'ye döküyormuşuz. L kabındaki sıvının basıncı ne eşit olur? L kabındaki iki P değil miydi? Evet. Eşit mi? Hayır. Gitti. İkinci adımdan sonra L kabını. Şimdi ikinci adımdan sonra L kabına bakıyoruz. İkinci adımdan sonra L kabında ne yaptık arkadaşlar? Ee, iki Pascal'dı. Bunu yazdık. N kabındaki sıvı basıncına eşit olur diyor. N kabına bakıyorum. üç Pascal. Eşit mi? Hayır. Şimdi üçüncü adım dediğim için üçüncü adıma geçelim. K kabında kalan sıvının K kabında ne kadar sıvı kaldı? bir, iki, üç, dört, beş hacim kaldı. Ee, ne diyor? beşte üçü M kabına dökülüyormuş. Yani üç hacimi. Burayı temizleyelim artık. üç hacim sıvıyla dolduralım. Evet. bir, iki, üç hacim. Derinlik iki olduğuna göre iki Pascal olacak bu da. Üçüncü adımda M kabındaki sıvının basıncı iki Pascal. İkinci adımda, ikinci adımda L kabındaki sıvı basıncı, L kabındaki de iki Pascal arkadaşlar, eşit olur. Doğru. Tüm adımlar tamamladıktan sonra L, M ve N kaplarındaki sıvı basınçları eşit olur mu? Hayır. Zaten daha da az kaldı burada sıvı arkadaşlar. Dolayısıyla K kabındaki bir Pascal'dan da daha düşüğe düştü. Buradaki N'deki de zaten üç Pascal olduğu için yanlış olur. Cevabımız C seçeneği. Evet, biraz uzun bir soru oldu. Evet, yedinci soruya geldik. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. Buna göre, bu deneye göre çıkarımların hangileri yapılabilir? Çocuklar, bu deneyi arkadaşlar ben size canlı olarak e, deneyler videomda yapmıştım. İzlediyseniz zaten sorunu çözmeniz de kolay olacaktır. İzlemeyenler i'ye tıklayarak deneyler videosundan buna ulaşabilirler. Birinci aşama, içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına bir delik açılarak buraya bir pipet yerleştiriliyor. Şekildeki gibi.
Ve hiçbir değişiklik olmuyor. Sonra ikinci aşamada şişirilmiş esnek balon plastik şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balon içindeki hava azalırken pipetten dışarı sıvı akışı oluyor. Buna göre diyor arkadaşlar, bakın bir. Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Şimdi arkadaşlar dışarıdaki açık hava basıncı bu balonun yüzeyine bir kuvvet uygulayacak ve bu balon içindeki havanın sıkışmasına neden olacaktır. Dolayısıyla bu içindeki basınç şuradaki havanın basıncından büyük olduğu için akışkanların basıncı devreye girecek ve buradan büyük basınçtan küçük basınca doğru hava akacaktır. Bu gayet beklenen bir şeydir. Bu durumda bu pipetin içerisinde, pardon bu pet şişenin içerisindeki gazın basıncı artacak. Bu gazın basıncı da arkadaşlar sıvı üzerine etki edecek. Şimdi sıvılar sıkıştırılamaz olduklarından dolayı sıvı Pascal prensibi ilkesiyle ne yapacak? Bulunduğu boş yerden, yani pipetin içerisinden oradaki bardağa doğru akacak. Şimdi bu bilgilerin ışığında sorumuzu çözelim. Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulaması. Az önce söylediğim şey. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygular. Evet, bakın balona etki ediyor ki içindeki gazı aşağı doğru ittiriyor. Doğru. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanında uyguladıkları basınç azalır. Doğru ama bu deneyden ben bunu çıkaramam. Nasıl bir deney olması lazım hocam? Bakın şöyle bir şişemiz olsun yine. Buraya kadar suyla dolu olsun. Buradan bir delik açtım. Değil mi? Sıvı buraya kadar fışkırdığını düşünelim. Diyelim ki on metreye kadar fışkırdı. Sonra sıvı azalıyor, azalıyor, azalıyor. O zaman fışkırma mesafesi de azalıyor. Buradan çıkarabilirsiniz ama bu deneyden çıkaramazsınız. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak Adana. Hemen diğer sorumuza geçelim. sekizinci soru. Evet. Bir öğretmen üç kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzenini hazırlamıştır. Buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? İkinci kısım burası arkadaşlar. Birinci kısımda Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit yani H iki S O dört çözeltisi içerisine atılan bakır parçalarıyla tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana getiriyor. Kükürt dioksit o zaman burada ne yapacak? Gaz olarak gelecek. Doğru mu? Şuraya kadar geldiğini düşünelim. S O iki yazalım buraya. Evet. Geldik üçüncü kısımda su kaynatılırsa su buharlaşır. O da buradan gelir. Buraya da H iki O. E, her ikisi burada birleşirse ne olur arkadaşlar? Asit yağmuru değil mi? H iki O artı S O iki. Ne oldu? Hasan iki, Salak Osman dört. Yani sülfürik asit. Peki. Oluşan kükürt dioksit gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkime giriyor. Tepkime sırasında meydana gelen bileşik soğuk su içerisinde bulunan Erlenmeyer'de sıvı olarak birikiyor. Yani H iki S O dört dediğimiz sülfürik asit. Oluşan sıvının pH değeri yediden büyük değil küçüktür asit olduğu için. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir hava olayıdır. Asit yağmurumuz. Evet. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girmez arkadaşlar. Yani değil mi? Biriken sıvı camla, çünkü camlarla aşındıran neydi? Bazıları da asitler mermer ve e, metal yüzeyleri aşındırırdı. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız iki olacak Bursa. Hemen diğer sorumuza geçelim. Dokuzuncu soru.
Evet. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şimdi arkadaşlar yine deneyler videoma giderseniz bunun da deneyini yapmıştım. Organik asit baz tepkimeleri ve açığa çıkan karbondioksitin varlığı deneyiydi. İzlerseniz sevinirim. Bu olayı araştırmak için yapılan deneyin basamakları ve gözlemleri verilmiştir. Peki olay ne? Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddelerin oksijen gazı ile temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijen ile yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Şimdi karbonat nedir? Ee, organik bir bazdır. Sirke organik bir asittir. Organik asit ve baz tepkimeleri sonucunda arkadaşlar açığa bir miktar karbondioksit çıkar. Açığa çıkan bu karbondioksit arkadaşlar bakın burada birinci basamakta ve ikinci basamakta anlatılıyor. Bu gaz buradan ağzı kapatılıyor. Karbondioksit burada oluşuyor ve gelip buradaki olayın içerisine giriyor. Yani yanan mumun üzerine. Şimdi yanma olayının gerçekleşmesi için, yanma olayı için üç şey gereklidir. Bunlardan bir, yanıcı madde. iki, e, yakıcı madde yani hava, oksijen. üç, söndür nedir arkadaşlar? Tutuşma sıcaklığı. Bunlar ulaştırırsa yanma olayı gerçekleşir. Şimdi buradaki kilit şey nedir? Yanma için oksijen şarttı. Şimdi bakın arkadaşlar üçüncü basamakta burada ne demiştim? Karbondioksit gazı açığa çıkar. Gelen karbondioksit ne yapar? Oksijenle teması keser buradaki mumun. Teması kestiği zaman ne yapacaktır arkadaşlar? Doğal bir söndürücü olacaktır ve mumun sönmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla benim arayacağım cevap da bu olur. Tepkime süresince oluşan yeni ürün yani karbondioksit alevlerin oksijenle temasını kesmiştir. Doğru olur. Cevabımız A olacaktır. Geldik son soruya arkadaşlar. Koronavirüs. Bakın bunlar neye benziyor? Taça benziyor değil mi? Taçlı virüs. Taç korona ifadesi yapar arkadaşlar biyolojide. Bunlara da taçlı virüs yani koronavirüs denilmektedir. Şimdi buna göre çıkarımların hangileri doğrudur diyor. Aşağıdaki görselde kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS CoV iki virüsünün yapısı gösterilmiştir. Hemen lipid zar, molekül yönetici moleküller ki buradaki R N A'dır arkadaşlar. D N A yoktur bunda. Diken protein yapılar, bunlar da almaçlar. Bu protein yapı bizim hücremize ulaştığı zaman eğer anahtar gibidir, benzeşirse o anahtar kapıyı açar. Ama bu kilitle bu protein yapıyla uyumsuzsa bu anahtar o kapıyı açamaz arkadaşlar. Bu da ilginç bir durum. Evet. Yağ yapısındaki likit zar, lipid zar virüsün uzun süre yapısının korunmasını sağlar. Yani koruyucu bir hani şey gibi, tohumun taslağı gibi. Yüzeyinde bulunan diken proteinleriyle canlı hücrelerin yüzeyini almaçlara bağlanır. Onlara tutunmayı sağlar. Dikensi yapılar. İçinde bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Yani virüse ait bilgiler. Bulaşıcı hastalığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılması önerilen bilim insanlarına göre alkol protein yapıları oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapar. Nedir bu arkadaşlar? Kimyasal tepkimelerde kullandığımız bir kavramdı. Bağ kırılımı, bağ oluşumu kimyasal bir tepkimedir. Yani ya da kimyasal değişimdir arkadaşlar. Kimyasal değişim.
Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek zarın koruyucu etkisini ortadan kaldırır. Yani orayı aşındırıp açıyor. Yani içerisine giriyor, yırtıyor orayı. Burası da fiziksel bir değişim yapar arkadaşlar bu yönüyle. Evet, yönetici molekül de bu durumda dışarı çıktığı için dış ortamda hızlıca bozulur. Bu da hızlıca bozulması yine bir kimyasal bozulma, kimyasaldır arkadaşlar. Kimyasal değişim diyeriz. Peki hangileri doğrudur? Sabunlar lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalaması fizikseldir. Buradaki parçalama fizikseldir. Doğru. Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasaldır. Doğru. Alkolün protein yapılarını parçalayarak e, bağları parçalaması fiziksel değil kimyasaldır arkadaşlar. Yanlış. Cevabımız bir ve iki olacak. Bursa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler için Milli Eğitim'in yayınladığı diğer testleri de çözmeye devam edeceğim. Gün aşırı yayınlayacağım bunları. Sizler de acele etmeyin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.